Beklenen oldu. İktidar ekonominin kötüye gittiğini şükür anladı ama iş işten geçti, orta direk kalmadı. Fakir daha da fakir oldu mesajını Instagram üzerinden izleyicimiz Bora Keltepe göndermiş. Pek çok izleyicimiz ekran başında. Şenol Aydıner mesaj gönderenlerden bir tanesi. Kendisi korucu. Güvenlik korucuları da dertli. Asgari ücret altında sigortasız terörle mücadelede çalışıyoruz. 110 bin güvenlik korucusu açlık ve yoksullukla pençeleşiyor. Bizden de söz edin lütfen demiş. Tabii ki söz ederiz. Kırşehirli Recep kullanıcı adıyla yine Instagram üzerinden bir diğer mesaj. Günaydın. Siyaset konuşuyor, çözüm sunan yok. KPSS yeniden yapılsa ne olur? Kamu alımları KPSS'siz adrese teslim eleman alımları alım ilanıyla dolu. Ne muhalefet ne iktidar sesini çıkartmıyor. Gençlerimiz ne olacak? Beklenen oldu demiş sevgili izleyenler. Beklenen oldu diyebilmek için yanlışları itiraf etmek yetmez. Asıl önemlisi yanlışlardan geri adım atabilmek mesajı da gelmiş. Hemen hızlıca bir de Twitter'a bakalım. Twitter'dan kimler neler göndermiş. Mehmet Öztürk ekran başındaki izleyicilerimizden. Olanlar oldu, beklenen oldu. Emekliler açlık sınırının altında kaldı. En düşük emekli maaşının 8.500 lira olmasını istiyoruz. Mehmet Öztürk diyor, genel başkan demiş kendisi. Biliyorsunuz emeklilerle ilgili bir oluşumun genel başkanı. Devam ediyoruz sevgili izleyenler. Enflasyondan bahsettik. Et fiyatlarındaki indirim üzerinden başlayan beklenen oldu mu tartışmasından bir pencere açtık sizlere. Muhalif isimlerin enflasyon beklentisinin gerçekleşmediğine dair sitemlerini, eleştirilerini, özellikle de sivri sivri eleştirilerini dinledik. Vatandaş ne durumda? Şimdi ona bakacağız. Vatandaş karşısında muhalefetten birini gördüğü zaman derdini anlatmak istiyor. Gerçi iktidardan birini gördüğü zaman da derdini anlatmak istiyor ama pek anlatamıyor. Son günlerde sıkça haberleri var. İlerleyen dakikalarda Mersin'e doğru gideceğiz biz de ama. Şimdi bir Trabzon'a bakalım. Emekli bir vatandaşın et hasretine dair sözlerine kulak verelim.
Emeklinin durumu nasıl?
Ya samimiyetimle bir şey desem inanır mısın?
Söyle.
Vallahi da billahi. Ben televizyona merakım. Hep bakıyorum. Duygulanacağım belki dedeme. Belgeselde o aslanların, maslanların, ceylanları yiyor, ediyor. Onların yediği eti imrenmeye başladım. İnanır mısın? De salata yaptım hanım köyde. Salatayı yerken gözlerim doldu, ağlamam geldi. Niye? Abi bak Allah şahidim dedim, Allah'ım ben bu salatadan doyayım. Acaba benim çiftçi kardeşim bunu bana zararına mı verdi de benim karnım doyayım. Ama aslanları imrendim. O ceylanları iyi ya. Bize nasip olmuyor etleri yemek.
Et alamıyoruz yani artık.
İmrendim onların yediği eti. Doğru mu değilim bilmiyorum.